Salesforce üst düzey yönetim ve depolama için güçlü ve esnek bir yapıya sahiptir. Kullanıcılar gerçek süreler üzerinden karar verme sürelerini hızlandırabilir ve etkileyici raporlar elde edebilirler. Salesforce aşağıdaki özellikleri sunar. Gösterge paneli, kullanıcılar grafiksel olarak görüntüleyebilir ve önemli müşteri ve pazarlama trendlerini takip edebilirler. Rapor oluşturma, Salesforce farklı veri kaynaklarından raporlama oluşturmayı ve analiz yapmayı kolaylaştırır. Özelleştirilebilen görünümler, kullanıcılar gözlemler farklı görüntüleme seçeneklerine göre özelleştirilebilir ve kritik verileri anlık olarak görebilirler. Gerçek zamanlı analitikler. Salesforce gerçek zamanlı veriler üzerinden hızlı ve doğru kararların alınmasını sağlar. Veriyi dışa aktarma. Kullanıcılar komutlar, Excel, P D F veya diğer formatlarda dışarı aktarabilir ve daha fazla analiz yapabilirler. Salesforce'un bu özellikleri üst düzey yöneticilerin ve yönetim ekiplerinin yönetimine bağlı olarak ve hızlı kararların alınmasında yardımcı olur. Tahmin ve boru hattı yönetimi. Salesforce, satış ekiplerinin satış hedeflerini takip etmelerine ve olası satışların yönetmelerine yardımcı olur. Özelleştirilebilir panolar ve raporlar. Kullanıcılar ayrılmış tablolar ve raporları daha kolay analiz edebilirler. Rol tabanlı erişim. Salesforce kullanıcılar için rol tabanlı erişim haklarını sağlar ve verilerini korur. Diğer araçlarla entegrasyon. Salesforce diğer araçlar ve uygulamaları bütünleşerek veri tablolarını ve iş düzenini optimize eder.